Evet, yeni bölüme hoş geldiniz arkadaşlar. Hemen şuraya bir hak iddiası atarak başlayalım. Bu arada yaptığımız içerikleri beğeniyorsanız abone olup like atmanız benim çok hoşuma gider. Şimdiden teşekkür ederim. Şu Halep'e gelsin. Halep'te kal kanka sen. Şimdi bizim bir teknolojik geriliğimiz var Osman'a karşı. Bu hiç hoş bir şey değil abi. Bizim kendi kültürümüzden olan bir generale ihtiyacımız var. 2 ayrı. Süper, tamam. Seni artı 2 yapacağım çünkü. Şöyle yapacağız. Şuradan da bir tane alacağız. Crowland tamam, sıkıntı yok. Etiyopya bizi rival seçti geçen bölüm sonunda. Onu bir rival alalım. Tamamdır. 6-5-4 mükemmel. Uf, ama abi yani fazla uzun durmasını istemiyorum ordunun başında. Unrest düşüşü güzel oldu. Merkezde güzel güzel. Gelen bereketiyle geldi. Hadi bakalım. Burayı state core yapabiliriz ama çok isyan çıkıyor bölgede ya. Oo abi ne kadar güzel ya. Mükemmel oldu abi. Mükemmel oldu. Etiyopya'dan çekeceğim. Medri Bahriye turusum var. Ne zaman bitiyor? 1473. Doğru okudum değil mi? Aynen 1473'te bitiyor. Medri Bahriye bir hak iddiasında bulunalım biz. Medine'ye hak iddiasında bulunalım. Ki var mı? Yok. Ha, var. Medine'de varmış. Tamam. Gel direkt Medine'yi bir halledelim biz. Oradaki hak iddiamız tamamlanana kadar. Ve Osman'ın büyük bir savaşa girmesi gerekiyor ki o savaş bakalım yani sanırım bana girecek. Ben öyle hissediyorum abi. Abi kimseye karşı adam agresifliği de yok. Yapay zeka gerçekten bu işi mükemmel yönetiyor. Şöyle bir git Kayseri'ye, oradaki isyanı bastır. O Konya'yı bırakmam sende yalnız, tamam mı? Orası çok yani sana kaptırmış olmanın üzüntüsü var içimde. Seni Aleppo ticaret bölgesine aldım. O toprak sayesinde seni o ticaret bölgesinden tamamen atmak istiyorum Osman. Davaşir geliyormuş da problem yok. Şöyle bir gel. Orayı Hicaz'a vereceğim çünkü dostlar. Güzel. Zırt pırt asker çıkarmasın abi. Vun. Aldım mı? Abi şu acilen 6 olmam lazım. Osman oldu bile abi. Kasus belli attı Osman bana. Osman hayırdır oğlum? Hayırdır. Güzel bitti. Paraya ihtiyacımız vardı. Davaşir'i ilerleyelim. Hatta Davaşir'i biz bilmiyorum. Abi Hicaz'ı şöyle bir büyütsem. Yok, gerek yok. Kalsın. Tamam, oradan geçişi yok da. Muaşa'ya bak sen ya. Neler yapmış adam ya. Oğlum sen yürek mi yedin Muaşa? Hop gitme. Bir dakika.
Generale bak Allah. Abi senin adın general. Sen gerçekten bir general değilsin dostum. Senin adın general senin. Alamam ki. Oğlum step yemesi lazım. Öyle savaşmakla olmaz o işler. Step yiyecek. Oğlum saldırsana şuna. Allah cezanı senin yapay zeka gibi. <laughs> Ya oğlum tam aksi yönde ilerliyorsun ya. Gel. Step atalım şuna bitsin. Yine mi yemedi? Yok artık abi. Dön, asker kalmadı. Gel. Medribahri'ye gel. Oranın savaşını başlatalım ama Osmanlı bize karşı bir kasus bellisi var. Biraz da çekinmiyor değilim o yüzden. Tamam. Sen de şöyle gel. Oo güzel. Tamam sizler gelin. Sen gel şu isyanı bastır. Ha, İngiltere. Neden İngiltere onu da söyleyeyim. Arkadaşlar Kastil ve Fransa ikisi de İngiltere'ye karşı rival. Ve İngiltere de ikisine karşı rival. Eğer biz İngiltere'yi alırsak Fransa'ya da Kastil'le biraz daha yakınlaşma ihtimalimiz var. Tabii ki Memlük oynarken Kastil'e yakınlaşmak pek mantıklı değil ama aklımda var bir plan. Abi İskoçya'yı sen nasıl rival? Ha şeyden dolayı tamam. Biz rival'ımızı seçtik değil mi? Osman hadi be. Büyük bir savaşa gir be kanka. Hadi teknolojiye de az kaldı. Gerçi Osman topu açacak. Biz daha oka yeni geçeceğiz abi. <laughs> Gel hızlıca. Yok kanka senle elay olmak istemiyorum. Teşekkürler. Şimdi. Orada Adal'a bak sen. Güzel bir körfez ülkesi olmuş. Bana bir geçiş verir misin kanka? Bak o benle de uğraşacak, senle de uğraşacak. Bana bir geçiş ver. Hayır ya. Üf. Zaten 3K manpower vardı. Onu da bununla harcadık. Hadi girmişken toprağını da alalım. Gel. Tamam. Teşekkürler Tunus. Seninle bir ara görüşeceğiz kanka. Bir kahve içmeye geleceğim. Ya da cuma namazına.
Medri Bahri'ye saldıralım. Development'lara bak abi. 1 1 1 1 1 1. 1. Direkt gel kanka, başkentine çök. Yakaladık. Tahmin ettim. Güzel. Şöyle gel sen. Şöyle gel. Neyse yakalayamadık, tamam. Bak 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 bak, çakala bak sen. Gitme gitme. Gel. Hop. Dur. Birleş. Oğlum nasıl ya? Allah kahretsin sizi abi. Gerçekten inanılmaz. Prestij alalım. Abi bunlar ne nasıl bir şeydir bu ya? <laughs> Abi. Ya gülsem mi ağlasam mı bilemedim ya. Asker kalmadı lan, şuraya bak. Ne kadar ilginç. Gel. O arkada halleder onu ya. Ya işte general yok abi. Veremiyoruz da malum durumdan dolayı. Uf, nihayet 6 olduk abi. Hemen şunları bir toparlayalım. Ama önemli olan 7 olabilmek arkadaşlar. Sen arkada onunla bir savaşsana kanka ya. Önemli olan 7 olabilmek, çünkü 7 olunca top teknolojisi geliyor. Ve bu da bizim çok işimize yarayacak. Osmanlı'nın kudretli kalelerini kuşatırken. Ben biraz da onu bekliyorum abi. General olmadığı için şimdi bizim onu yakalamamız mümkün değil. O iki tur atana kadar ama vereceğim bir general ya. Vallahi yeter. Canım çıktı. Biz daha buradan buraya gelene kadar adam buradan buraya geldi. Abi gerçekten çok ilginç ya. Bak bir de 1K bırakıyor orada. Çakala bak çakala. Nereye kadar kovalanacaksın? Zaten 7 olmuş, artıya geçmiş bile. Hicaz da geldi. Güzel. Şimdi benim düşüncem şu. Yani askeri açıdan zayıfladığım için Osman'ın bana hop bir de memlük yapma ihtimali var mı? Dur. Tamam. Üf be, yok ol nihayet ya. Ay ne uğraştırdın. Abi ölme. Ölme. 7 oldu. Güzel. Evet. Şimdi burada ne açacağız? Ben burada defansif idea açacağım. Nedeni de şu arkadaşlar. Zaten halihazırda aynı ulusal fikirlere sahibiz. Quantity gitmeyeceğim. Defansif idea açacağım. Çünkü bir Osmanlı tehlikesi var. İleride burada Kastil, Fransa, yani hoplatma ihtimalleri <laughs> var abi. O yüzden defansif idea şu anda en mantıklısı.
Tamam. Orada tamam mı? Dön geri. İlk senden bir şunları alalım. Paranı ver. 35 dukat. Bütün ülkenin varlığını aldım. Ve senin o değersiz hayatına son vermek için yakında tekrar geleceğim. Medri Bahri'yi de aldık. Medri Bahri'yi aslında vassal alıp Etiyopya üzerine büyütüp ondan sonra aneksleyebilirdim ama şimdilik böyle bir şey yapmak istemedim açıkçası. Dön bakalım. Ama burada kal. Buralarda çok isyan olayları oluyormuş abi. Onları bir yok edelim. Diplomatic Reputation alabilirim. Ama şimdilik bir Spy Network alacağım. Daha hızlı bir spy oluşturalım. Osman'ın şu bölgeye bir hak iddiasından bulunalım. Orası Memlük toprağıdır Osman. İki Türk savaşmasın kanka. Ben şu Akkoyunlu'ya bir hak iddiasında bulunayım abi. Ne olur ne olmaz. Osman gelmez falan. Bir şey olur abi. Bir olaylar döner. Ki Osman'ın ilerleyecek noktası kalmadı. Great Horde'la savaşabilir büyük ihtimalle. Efendime söyleyeyim. Ondan sonrasında Macar olabilir. Venedik zaten Truce'u var. Yok, Truce'u da yok. Venedik olabilir. Yani savaşacak adamı yok. Anlıyor musunuz? Yani kaldı adam. Poland'la zaten sınır. Benle sınır. Yani genişleyecek alanı yok. Akkoyunlu'yu da ele almış abi. Böyle kaldı Osman. Şu senaryo arasında en mantıklısı bana saldırması. En mantıklı seçenek bu. Ama bakacağız tabii. Bakacağız. Şimdi biz her halükarda ordumuzu zaten güçlendirmek zorundayız. Merkantalizm gelsin bakalım. Şu 24'ü alalım ya. Bayağı düşmüşüz ya. Bayağı düşmüşüz. Yani ikinciydik abi. Bayağı düşmüşüz. Tunus'a hak iddiasında bulunalım. Çok da agresif ilerlemek istemiyorum arkadaşlar. Biraz yavaş yavaş çünkü Osman'ı kolluyorum asıl. Osman boşa çıktığı an direkt saldırmayı planlıyorum. Yani bir savaş olduğu an direkt abi bam güm saldıracağım. Fransa'nın bize bakışı güzel. Ama Kastil'in daha da güzel. İngiltere'den sevgilerle. <laughs> Aynen. Orası kaldırıyor mu 14K'ya? Ha, kaldırıyor. Sıkıntı yok. Oraya şimdi bir 6K daha çıkaracağım ben de. Bizim combat fitimiz ne durumda?
24K. Ha. Tüccar alınır. Tüccar alınır. Hop, Akkoyunlu bir dakika kanka. Şöyle bir şuraya hak iddiasında bulunayım. Tamam. Çıkabilirsin. Şimdi seni nereye gönderelim? Aleppo'da zaten var. İskenderiye zaten ticaret bölgemiz. 8 3 10. Oo. Ama ya bir şöyle yapalım. Bir şöyle yapalım. Bir oraya yollayalım, bir de oraya yollarız. Bakarız duruma göre. Ben anlayamadım. 0.50 şu anda. Bir ay geçsin. Tamam. Orada sabit 0.50 veriyor. Gelsin abi. Aşağıda ne veriyor peki? Şuraya yollarsam. Dur. Ha. Oraya mı yollayalım? Tamam, gel. Şimdi bir tane daha tüccar aldık. Bu tabii ki işimize yarar abi. Güzel oldu. Güzel. Korlarımızı tamamladık. Idea'da ilerlemeyeceğiz abi. Ne diyorsun? Osman içimizden geçer öyle bir şey yaparsak. Teknolojide yetişeceğiz diye zaten canımız çıktı dedim. Yok, yine geriyiz abi. <laughs> Yine geriyiz. Abi Osman biraz sakin ol kanka. Biraz sakin ol. Ciğerim soldu. Tamam. Biz bir Tunus'a selamünaleyküm diyelim mi ya? Ama Osman çok korkutuyor beni ya. Gerçekten çok korkutuyor ya. Nerede çıktı lan o isyan? Şunu bir hallet. Biz burada Etiyopya'ya salça olalım abi. Aynen, biz burada Etiyopya'ya bir salça olalım. Oo. Fena hasar vurdu lan. Niye öyle oldu? Prestij kaybet. Tamam, bir ay daha geçersen saldırana kadar. Güzel. Oradaki isyanları yok ettik. Geri alalım orayı. Etiyopya Savaşı'nı başlatacağız arkadaşlar. Başlatacağız ama şuraya da bir hak iddiasında bulunalım. Acem geliyormuş bu savaşa. Gelsin, problem yok. Seni seçeceğiz mecburen. Oo, Kasti güzel savaşta. Sen ne yaptın kanka? Aslında şurada bir müttefik olabilirdi ama bize müttefik olmak isteyen var mı? Aa, Timur olabilir. Ya bunları geç abi. Muaşa aslında yok, bitmiş abi. Timur güçlenmiş mi ya biraz? Timur biraz güçlenmiş abi. Timur'la aslında elay olabiliriz. Ne dersiniz?
Karakoyunlu'yla da rival abi. Toprağı da var. Toprak verirsen gelirim der. Ben gel vereceğim derim. Gelir ben vermem. Mükemmel senaryo abi, gel. Ama bizim diplomasimiz kimle şu anda? Ha, bir tane alabiliyoruz, tamam. Gel. Sen neyle olalım? Kıbrıs kanka, senin bana karşı vassal olma ihtimalin yok ya. Nasıl yapacağız? Ah, Osman var ya. Aha. Cenova, Mantua, Kıbrıs. Abi kalmadın Osman, kalmadın. Bittin kanka. Bittin. Onları alırsın. Sırbistan alırsın burada. Ondan sonra gelirsin Bosna'yı alırsın. Great Horde'u alırsın. Kırım'ı alırsın. Ondan sonra gelirsin İran'ı alırsın. Karakoyun. Abi bayağı da savaşacak adamın varmış Osman. Şimdi ben şurada Karakoyunlu'ya saldırsam. Timur ne diyorsun kanka? Toprak versem sana 6403 gelir abi. Timur'la biraz ilişki kasarsam Timur gelir abi. Enstitü ne durumda? Hoppa <laughs> abi ne kadar mükemmel olay ya. Gelmiyor ki abi. Gelmiyor. Enstitüyü getirene kadar canımız çıkıyor abi. Abi yapmasaydın iyiydi be. Abi bizim rival'ımız Osman. Bizim rival'ımız Osman. Osman'ı rival seçtik. Abi keşke seçmeyeydik ya. Humility olayı geldi. Tabii ki humility yapamayız Osman'ı. Osman'ı. Orayı bir estate yapayım ben ya. Orada çok isyan çıkacak kanka yoksa. Abi kimi rival seçeyim ben? Avusturya rival seçsem olmaz. Yok kalsın abi, kim yani kalsın. Muhteşem Memlük. Abi şöyle şuraya bir hak iddiasında bulunalım. Legalizm. Abi çok güzel ilerlemiyor muyuz gençler şu anda? Mükemmel abi. Mükemmel yani, şu anda dünya lideriyiz abi. Dünya bizi kıskanıyor. Yani şu anda dünya bizi kıskanıyor. Peki dünyanın bundan haberi var mı? Eksi 90. Oğlum nereden yiyorum ben o eksiği? Gözünü sevdiğim ya. Tamam da abi o kadar da eksi yenilmez ki ya. Kimi seçerim abi? Birini seçmek için orada boş kalınca ben <laughs> rahatsız oluyorum abi. Yufra'da isyan çıktı. Gel abi bastır gel. Bari Tunus'a atlayalım, ne yapalım? Gel takıl abi, Tunus'a atla. Şurada Karakoyunlu'yla savaşacağım ama Timur'u da yanıma seçmek. Seni seçtim Timur. Seçmek. Çekmek. <laughs> Tamam abi.
<laughs> Timur'u da yanıma çekmek istiyorum ya. Kimle savaştasın? Timur tam zamanı değil mi kanka? Allah peygamber Muhammed için tam zamanı değil mi? Ya abi ölme be. Ölme be. Para yok zaten, ölme. Osman ne oldu kanka? Ben de 7 oldum. Hadi bakalım. Haydi bakalım. Bekle, topçu çıkaracağım. Her ihtimale karşı. Osman'a da hayvan gibi vakitte... Oo. Muaşa bitti abi. Timur biz bu işi senle başarırız kanka, gel. Osman artık yeter dedi, yakaladı casusu. Hiç yakalamasaydın oğlum. Peki o kadar isyan kesmeme rağmen bu isyanlar nereden geliyor abi? Abi bir de ölmeyin. Bir durun abi. Bir sakin olun ya. Devlet adamı dediğin 35-40 yıl yaşar abi. Allah Allah. Yani 35-40 yıl görev başında kalır demek istedim. Onların yaşamaları öyle. 50 yıl görev başında kalıyorlar. Görevden ayrıldıklarında onları ölmüş sayın artık. Ben biraz fazla şeye kaçıyorum siyasiye ama umarım bir sonraki bölüm gelir arkadaşlar. Neyse. Çok da uzatmayalım. Yani birçok hazırlık yaptık bu bölümde. Birçok olay yaşadık. Önümüzdeki bölümde inşallah Timur'u da yanımıza çekip güzel bir savaşa gireceğiz abi. Timur'u şahlandıracağız burada tekrardan. Bakalım. Evet arkadaşlar, düşünce, fikir ve yorumlarınızı yazabilirsiniz. Bekliyor olacağım. Discord adresimize gelebilirsiniz. RP için HOI 4 ve EU4 RP'leri için, Civ 6 RP'leri için, multi RP'ler için ekip arkadaşları bekliyorum hala. Eğer katılmak isterseniz Twitch üzerinde canlı yayın yapacağız. Buna karar verdik. Katılmak isterseniz Discord adresimize gelip moderatör arkadaşlara ya da bizzat bana söyleyebilirsiniz diyorum. Beğendiyseniz de abone olup like atabilirsiniz. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.